Herkese selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine tek tek yapmaya geldik. Arazimiz böyle bu şekilde. Buralara bir bakacağım. Ee, dün bir yere gitmiştim. Ee, araziyi bir gezmek istedim. Ama farklı cihazlarla arandığını fark ettim. Ondan sonra çıktım. Fazla bir keyif alamadım. Bir tane yüzük buldum. Ee, bugün tekrar bu tarafa geldim. Burada devam edeceğim. Hiç yormayacağım size. Hemen şimdi kapatıyorum. İlk sinyalde görüşürüz. İlk sinyal. İlk sinyalimize arkadaşlar bakıyoruz. Bakalım ne çıkacak. <clears throat> Şapkadan ne çıkacak bakalım. Şurada. <clears throat> Ya işte burası. Evet. Arkadaşlar para ama paranın yarısı kırılmış. Değişik bir şey. Ee, sonraki sinyalle görüşürüz. İkinci sinyal arkadaşlar. Evet. Kırdı. O yana bakalım. Evet. Bu nedir? At nalı arkadaşlar. Yani tabi insanlık için önemli. Zamanında atlar vardı, nallar vardı. Motorlu taşıtlar yoktu. Ama şimdi bir değeri kalmadı. Bir sonraki sinyale görüşürüz. Bir sinyal aldık arkadaşlar. Bakalım var mı bir şey?
Çıkmış. Düştü mü? Ne oldu? Evet arkadaşlar, ikinci paramızı aldık. Arkada iki tane insan figürü var. Görüyorsunuz herhalde. Devam ediyoruz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani bayağı bir uzak bir yerlere geliyorum. Araç ta orada kaldı. Bakacağım buralara. Devam edeceğim. Daha iyi yerler var. Daha uzak ama sıkıntılı yerler. Gitmeye de fırsatım olmuyor. İlk fırsatta gideceğim. Daha iyi videolar çekeceğim. Ee, devam. Bir dahaki sinyalde görüşelim. Yine bir sinyal aldık dostlar. Bakalım. Ne var ne yok. Çıkmamış. Derken çıktı sanırım şu. Evet. Nedir bu? Aa, ne olduğunu bilmiyorum da. Bir tane yani alet parçası muhtemelen traktörden falan düşmüştür. Devam. Yine aldık bir sinyal, bakalım.
Ya arkadaşlar, yine evet para da ya şansa bak. Ee, paranın nasıl yapalım? Nereden ışık alıyor? Paranın yarısı yok. Deforme olmuş, kırılmış. Tabi yılların parası, belki beş altı yüz yıllık, belki bin yıllık. İşte Roma'dan, Bizans'tan kalma. Çünkü Bizans paraları çok buldum. Bunlar da o zamanlardan kalma büyük ihtimal. Haliyle böyle deforme olmuş olanlar da çıkıyor. Görüşürüz bir dahaki sinyalde. Evet arkadaşlar. Aldık yine bir tane. Bak burada bir figür var. Ee, burada ne var? Bakalım. Burada da bir figür var da tam çözemedim. Şu şekilde. Görüşürüz bir dahaki sinyalde. Buradaki paralar bayağı deforme olmuş ya. Bugün hep deformeli paraları buluyorum. Neyse, şans, nasip, kısmet. Görüşürüz.
Ya arkadaşlar, yani buraya, bu tarlaya ilk defa giriyorum. Buradaki paralar yani çoğu kırık çıkıyor böyle, yarısı yok. Olmazsa şimdi şu karşıdaki ağacın öbür tarafındaki tarlaya bir bakacağım. Biraz orada, orası da sürülü ama zor orası. Yapacak bir şey yok. Buradakiler böyle parça parça çıkıyor. Görüşürüz. Like at. Vay arkadaş. Arkadaşlar bu şey olabilir. Tabanca mermisi veya boş kovan olabilir. Yani orana göre öyle gibi gözüküyor. Tabi başka bir şey de olabilir. Bakacağız yine de. Of. Allah Allah. Şurada sanırım olabilir. Ya uğraştıracak ya. Böyle uğraştıranları hiç sevmiyorum. Ama yani uğraştırdığına göre doğru düzgün bir şey de çıkmıyor. Ya kola kutusu, ya çer çöp, ya demir. Bakalım. Yani değecek bir şey çıksa, değecek bir şey de çıkmıyor. Halen çıkmadı. Ha, gördüm sanki. Orada renkli bir şey var ama bir bakalım.
Allah. Bu ne ya? Bu nedir arkadaş? Allah Allah. Deli olacağım ha. Şurada da var. Burada ne acaba? Hoppa. Arkadaş mücadele ediyoruz. Yani tek olunca da zor oluyor. Of. Allah. Gördüm sanki. Ya dedim ya. Kapak. Konserve kapağı. Kapatıyorum. Devam ki. At şuraya. İptal. Hoppa. Şimdi bakalım. Bakalım. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yakışıklı bir kumandan diyeyim. Kumandan, komutan, işte o zamanın hükümdarı, yöneticisi kimse. Arkada ne var bakalım. Arkada da var bir şeyler de. Yine birkaç tane kişi var arkasında figür. Ama burada bir tane kral var artık. Kimse yani bilmiyorum. Like atalım arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu sinyal aldık da bu sinyalden para çıkmaz. Bu para sinyali değil kesin. Ya kola kutusu ya teneke ya bir şey. Yani gene de bakacağım. Oh. Bir bakalım ne varmış ne yokmuş. Zaten bu işin zevki burada ya, merak. Merak merak merak. Bakınız burada çıkmış ama ne, ne çıktı bakalım. Yani arkadaşlar teneke meneke dedik ama paranın büyüklüğüne bakın. Para oldu, büyük olduğu için sinyali böyle vermiş. Oo, bu nasıl bir şey ya? Vay vay vay. Vay, bakalım. Bakalım arkadaşlar. Bizans arkadaşlar. Bizans parası. Burada M yazıyor. Ee, arkada da muhtemelen bunlar temizleyince belli olur da kral ve kraliçe herhalde oturuyorlar. Çok güzel ya. Bak açmadan geçecektim ha. Vay be. Yani buna bir like alırım arkadaşlar. Güzel bir para. Bizans e, yani etli dolgun büyük bir para. Şöyle diyeyim. Bizim bir liradan yani bir, bir buçuk katı falan daha büyük. Süper. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Cansınız. Yani güzel bir sinyal aldım da arkadaşlar. Hemen bir bakıyorum. Bir bakalım. Ne var ne yok. Nereye gitti? Evet, buraya gitmiş. Bakalım şunun içinde mi? Bunun içinde yok. Bunda yok. Şunda yok. Bakalım. Yok. Yok arkadaşlar. Yok. Şu mu? Yok. Evet, şu anda yok. Bakalım. Allah Allah. Yani burada. Burada mı ki? Neredesin?
Yok. Allah Allah. Yani var ya, şuncacık yerde bulunmuyor ya. Kesin yine küçük bir şey. Heh, elimde şu anda, dur bakayım. Gel. Burada bak. Düştü elimden. Bakalım. Arkadaşlar. Şey. Gene bir yakışıklı bir kumandan abimiz. Klasiklerden. Arkada da bakalım kimler var. Ee, bakayım. Böyle şey var. Savaşan iki tane asker figürü var herhalde. Arkadaşlar bakın, az önce şu karşı tarladaydım. Orada paralar hep kırık çıkıyordu. Dedim ya, bu ağacın bu tarafındaki bu sürülü alana geldim. Buradaki paralar bakın çok güzel çıkıyor. Devam. Evet arkadaşlar, gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Bakın arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bu para yüzeyde kaldığı için oksitlenmiş. Ee, yağmurdan falan. Yani rengi yeşile doğru dönmüş. Yüzeyde kalmış bu para. Tabi bazen böyle yüzeyde de denk geliyor. Kolay oluyor, güzel oluyor, iyi oluyor. Devam. Evet arkadaşlar. Böyle kolay çıkınca güzel oluyor ya. Öbür türlü uğraştırıyor. Şimdi arkadaşlar burada çiftçi abiler falan var etrafta. Şimdi yine yer değiştireceğim. Bakalım biraz ileri taraflara gideceğim. Aracımız orada. Bakalım oralarda bir şey var mı yok mu? Devam edeceğiz. Takipte kalın.
Arkadaşlar günün sonuna geldik. Bugün de böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar. Destek olun. Bunları temizleyeceğim. Temiz videoları da daha sonra atacağım. Temizlenmiş hallerini. Daha aslında gezesim var ama e, vaktim yok. O yüzden burada sonlandırıyorum. E, herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.